İşte kuzu kuzu geldim diye deyince kapandın dizlerine
Vay!
Tarkan.
inan. Gururumu ateşe vermedim, yaktım da geldim.
Vallaha on numara.
Vay be, çok iyi söyledi ha.
Evet.
<laughs> Kesinlikle. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine harika bir oyunla karşınızdayız. Moda yarışması yapacağız. Arkadaşlar hazır mısınız?
Evet.
Hazırız! Maviş hazırız.
Hazırım.
Sen ne sandın Maviş? Hazırız tabii. Dünden hazırım Maviş. Ne sanıyorsun kendini Maviş?
<laughs>
He?
Vay be! Gito ne yaptın öyle ya?
O zaman çabuk olalım çünkü bakın süre ilerliyor. Bay bay.
Ha?
Bye bye.
Baybay.
Lan süre mi vardı?
Ay, ay koşayım hemen koşayım.
Evet. Ay arkadaşlar.
Kahraman yapacakmışız arkadaşlar bu arada. Bilginiz olsun.
Şuradan hemen bir vücut seçeceğim.
Vücudu nerede seçiyorduk kanka? Lan herkes gitmiş.
Buradan buradan gel gel.
Gördüm kanka, gördüm.
Tamam.
Buranın yabancısıyız arkadaşlar ya biraz.
Şuraya gideceğim. Hemen saç seçeceğim arkadaşlar.
Gito beni takip et.
Burası kuaför çünkü. Hop oturuyorum. Ve şöyle harika bir saç yaptım arkadaşlar kendime. Ve şimdi de bir surat seçeceğim gidip.
Ben Maviş'i takip etsem iyi olacak.
O koşan da kim? Birini gördüm ama sen miydin o?
Ben Evet.
Arkadaşlar şuradan kendi yüzümü aldım yine. Evet şimdi de kıyafet seçmeye gidiyorum. Kıyafet. En güzel kıyafet bende olmalı arkadaşlar. Hmm.
Tabii tabii. He he.
Neresiydi ya kıyafet mağazası? Bir dakika.
Maviş seni takip etmeyeceğim bir daha.
Tamam canım tamam etme.
Arkadaşlar çok güzel bir saç kuaförü var burada.
Ha.
Haberiniz olsun.
Ha ben oraya gittim git o.
Maviş kuaför.
<laughs> Arkadaşlar en güzel kıyafeti ben seçmeliyim. Bir şey diyeceğim ya, kıyafet çok az burada yalnız. Farkında mısınız?
Bence iyi.
Yo.
Bence iyi yani.
Aa arkadaşlar ya, biliyor musunuz ben yanlışlıkla erkek mağazasına gitmişim.
<chuckles>
<laughs> Hemen kızların mağazasına gidiyorum şu anda. Acaba şuradan ne seçsem arkadaşlar kendime? Aa şu bluza bayıldım.
Ya bir şey diyeceğim Maviş, sen nasıl bir kahraman yapıyorsun? Ben hiç anlamadım ya.
E, ha şey tamam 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 ben biraz konunun dışına çıkıyordum az kalsın git o, iyi ki söyledin ha, uyarmış oldun beni.
Ana.
Kahraman.
Vallahi mı?
Evet keşke söylemeseydin. <laughs>
Öyle olmaz. Lütfen kahraman olması lazım.
Ya şunu seçin bari.
Benim kahramanımın ismi Gazman.
Aa, ne özel gücü var ma şey e, Böcük abi?
Şey, pırtlayıp koşuyor.
Oha çok iyi.
<laughs> Bakayım şimdi de aa, buradan çanta alabilirim. Hayır şunu alayım. Şunu diyorum söylemeyeyim çünkü duyulmasın. Arkadaşlar periler bir kahramandır değil mi?
Hımm.
Periler evet sayılır.
Hımm. Sayılır bence de.
Tamam. Çünkü herkesin istediğini yapar. Dileğini gerçekleştirir. Ah be.
Evet.
Vay burası ne güzel bir yer. Bu renklere de bayılırım.
Bu arada herkes kahramanın ismini söylesin lütfen.
Tabii.
Evet ben geliyorum.
Kahramanın ismi?
Pala Remzi.
Vay.
<laughs>
O!
<laughs>
Abi ben buna beş veririm.
Güzel.
Ben de verdim. Çok güzel.
Pala Remzi hak etti.
Buse?
Efendim?
Sen ne verdin?
<laughs>
Beş.
Vay!
Aha Buse gidiyor.
Ben geliyorum.
Aa çilek.
Kahramanın ismi?
Aa, Leyli Gül.
Haha, çok güzelmiş.
<chuckles>
<laughs>
<laughs> Çok beğendim. Evet, acaba şimdi ben mi geleceğim yoksa Necati mi gelecek?
Maviş geliyor.
Maviş.
Vay.
Evet.
Kahramanın ne?
Benim kahramanım su perisi.
Vay.
Vay güzel. Pantolon giymiş ama olsun.
Olsun.
<chuckles>
<unintelligible> Etek giyer ama.
<laughs> Çünkü süre az kalmıştı. <laughs>
Şimdi sıra fakirlerin dostu Gazman.
Vay, o geliş de ne öyle? Nasıl bir özgüven canım arkadaşım ya.
Uyuyor.
Bir de az önce pırtlamış gibi.
<laughs>
Evet. Kahramanların dostu Gazman.
Bir de ananaslı kıyafet giymiş.
Oh. <chuckles> Uçarak gidiyor bak.
Evet.
Gaz çıkara çıkara gidiyor.
<laughs> Vay, çok iyiydi ya.
Ve birinci.
Ben. A!
Vay, Gito birinci olmuş ya.
Vay.
Pala Remzi. Oley.
Pala Remzi. İsmin de yürü be.
<laughs> İkinciyim arkadaşlar.
<chuckles>
Fena değil.
Yani.
Evet. Evet.
Of ya, şu Gito olduğu sürece birinci olamam arkadaşlar ben.
İdare eder.
Ne alakası var ya?
Arkadaşlar gelin oturun bir şeyler içelim.
Ha?
Bakın burada içecek bir şeyler var.
A!
Ha?
Olur.
On numara.
Paranız yeterse yani.
Ya işte biraz pahalıymış da ben e, şimdi içmiştim. Evden gelmeden önce içmiştim.
Lan çay var.
Tamam.
Bir bardak çay alsak.
Hani?
Vay be.
Kanka ısmarlasana.
Kanka aldım ben kendime kadar var para, ne yapayım ya?
Arkadaşlar nesi? Hangi kategoriyi seçelim?
Hımm.
Popstar.
Popstar.
Bence de ya Popstar.
Popstar.
Oley.
Post popstar.
Popstar. Biraz cips markası gibi.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben e, mega süper harika star olan e, Ajdar Çikitamuzu yapacağım.
Hadi be.
Evet.
Hımm, güzel seçtin kanka. Dur bakayım ben ne yapsam? Herkes söylesin ama şey yapacağı şeyi bence.
Ee,
Ben gelince söyleyeceğim.
A, öyle oluyor mu?
Evet. Olur bence.
Ben söylüyorum. Eee, benimki Calimero.
Ben ne olduğunu bilmiyorum onun.
Kalimero ya.
Calimero. Eee, siz bilmiyor musunuz Calimero'yu?
Hayır.
Ya.
O zaman bilenler ye eee, yazsınlar Calimero'nun ne olduğunu. Olur mu?
Hiç kimse. Hiç kimse yazamayacak.
A, a!
bence de kimse bilmiyor.
<chuckles>
Bir şey diyeceğim. Calimero'yu bilen o zaman yorumlara yazsın. Olur mu?
Hadi bakalım. Var mı bilen?
Haydi bakalım. Hadi bakalım bile bilen var mı? Hadi, hadi. İnşallah yalnız bırakmazlar.
Ama daha önceki videolarda söyledin, o yüzden öğrendiler bence.
Evet.
Hemen gidip bir yüz seçeyim arkadaşlar şuradan. Siz ne yapıyorsunuz bu arada Gito? Sen ne yapıyorsun?
Ben Popstar Ajdar'ı yapıyorum. Popstar.
Ya Çilekçim sen?
O söylemiyor.
Aa, ben söylemem.
Sırmış.
Yok yok, sırmamış sırmamış. Söyle Çilek hadi.
Eee, sırmış mı sırmamış mı?
Aa, söylemem.
Çıktı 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 çık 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 çikita çikitamos.
Çikita muz, çikita çikita. Çok popülerdi o biliyor musun kanka?
Evet. Tık rekoru aldı ya o.
Aldı değil mi kanka?
Evet. Kimse o kadar tıklanmadı YouTube'da.
Vay be. Vay be. Hâlâ yapıyor mu acaba şarkı?
Tabii yeni şarkıları çıkıyor. Albümleri falan ben alıyorum hep.
Gerçekten mi kanka?
Evet.
Vay be. Bir ara dinletsene bana.
Olur tabii ki de.
Ee, Ne seçsem acaba? Şunu seçeyim.
Bir buçuk dakika kaldı.
Az kaldı evet. Elbise bulamıyorum. Nereye gitti elbiseler ya? Dükkân taşındı mı acaba?
Vay, çok güzel oldum ya. Gerçekten çok güzel oldum. Bayılacaksınız görünce.
Maviş elbise dükkânı nerede bulamıyorum.
Gel gel göstereyim. Neredesin?
Tamam kanka sağ ol buldum.
Heh, tamam. <laughs> Bana sorunca da hemen buluyor. Çok komik.
Şimdi Calimero ne giyer?
Şuradan, şuradan bir şeyler alayım. Bir aksesuar alayım diye geldim arkadaşlar. Evet, fena değil. kırk beş saniye mi? Ya ben yüzümü değiştirecektim oysa. Arkadaşlar hızlı koşma da yok ya bunda. Minnak minnak koşuyorsunuz. Minnak minnak.
Evet. otuz saniye kaldı kankalar.
Allah.
Son yirmi beş.
Böcük abi bitirdin galiba sen.
Evet. Son yirmi.
Ya.
Son on beş.
Benimki aşırı benzedi ya.
Bakayım. Abi süpersin ya.
Değil mi?
Bildiğin Ajdar.
Evet işte diyorum ya.
Bilmediğin ne bilmiyorum.
<chuckles>
İşte hazırım ya.
Evet.
Vay arkadaşlar. Roma'dayız.
Herkes kahramanını söylesin.
İşte kim geldi arkadaşlar?
Kaçmasın şu an.
Ajdar.
Bu kim ya?
Vay.
Bu Ajdar mı?
Evet.
Evet. Vay.
Ay tipe bak.
Gito bayağı iyi olmuşsun canım benim.
Ben beğendim.
Hiçbir şey yapmamış ki.
Evet.
Boş bir surat.
A, a!
Postputarajdan bu. Postputarajdan.
O öyle zaten.
İşte ben geliyorum.
Bakalım.
Bu kim?
Kahramanın kim?
İşte kuzu kuzu geldim. Düğe deyince kapandım dizlerine
Vay!
Tarkan.
inan. Gururumu ateşe vermedim, yaktım da geldim.
Vallaha on numara.
Vay be çok iyi söyledi ha.
Evet.
<laughs> Kesinlikle.
Şimdi sırada Maviş.
Maviş.
Maviş bu kim?
Kahramanın?
Ben mi geliyorum?
Evet.
Kahramanın?
Şey bu. Bebekte üç beş tur atarız. İşte bu.
Vay!
Yani kimdi?
Ha. Demet Akalın.
Ben anladım.
Gülşen.
Evet.
<laughs> Demet'e bakalım.
Ay be Demet Akalın be.
<laughs>
Demet Akalın söylüyor onu ya.
Demet Akalın be. Ve şimdi ve şimdi Calimero.
Biliyorum biliyorum, trolledim sizi.
Ne olduğunu bile bilmiyor.
Aa, çirkin ördek yavrusu Calimero.
A, a! Evet, evet.
<laughs> Aynen. Tavşike benziyor.
<laughs>
<laughs> Uçarak gidiyor bak.
Vay be.
Bu bir Calimero'dur.
<laughs>
Vay be helal olsun.
Bakalım birinci kim?
Çok iyiydi.
Tabii ki ben.
Tabii ki ben.
Bence Ta- Tarkan bence ya.
Evet.
Vay be.
İşte budur.
Bir dakika, o zaman
Vay!
Ha, a-
şarkısını bir kere daha söylemesi gerek.
Evet, kuzu kuzu.
İşte kuzu kuzu geldim, dilediğince kapandım dizlerine inan bu kez gururumu.
İsteriz.
Ateşe
<laughs>
Vay!
vermedim, yaktım da geldim.
<chuckles> Bıraksak söyleyecek sabaha kadar.
Bayağı iyi.
Yalnız Maviş telif yiyeceksin.
<laughs> Ay çok
<laughs> Evet.
Son.
yoruldum ya bu tempodan. Şurada ben de bir şeyler içeceğim artık. Arkadaşlar Robux'uma kıyacağım ve şurada bir şeyler içeceğim.
Maviş çok pahalı, çok. Evde ısmarlarım ben sana.
Evet ya.
Palı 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 palı. Çok palı palı palı.
Aa, ben
Zaten
Pahalı, pahalı, pahalı.
bir çilekli smoothie aldım canlarım.
Vay! Kanka parası olanlar nasıl basıyor parayı kanka gördün.
zaten cüzdanımı unutmuşum. Belki çilek ısmarlar.
<chuckles> Ne seçiyoruz?
Uzay gezgini. Güzeldir.
Hmm, tamam.
Tamam. Uzay gezgini.
Arkadaşlar yeni kategorimiz uzay gezgini.
Bakalım neler bulacağız.
Kanka burada ucuz elbise var. Girin dışarıda.
Arkadaşlar siz uzay yolcularının filmini izlediniz mi? Çok güzel filmdi.
Evet.
Bakın filmi anlatıyorum kısaca. İki kişi uzaydalar. Ondan sonra uzay gemileri gidiyor, bozuluyor.
He.
Uzay gemisi gidince uzay gemisinde bozulan kişiler birbirine aşık oluyorlar. Sonra uzay gemisi bir tane gezegene çarpıyor. Gezegen diyor ki niye bana çarptınız? Ee, polis ceza yazıyor öyle.
Çok iyi anladım kanka.
Süper filmdi. Kesinlikle izleyin.
Tamam. Çok iyi anlattın yalnız.
E, tabii canım yani ben.
Evet. Benim, eee, şeyimi söylüyorum. Eee, ımm, neydi? Eee, neydi onun adı kanka? Ne söyleyecektim?
Calimero.
Ay, Calimero değil kanka. Eee, ben kimi yaptım onu söyleyecektim.
<chuckles>
Heh. Ben Kaptan Spock. Oldu mu?
Kaptan Spock.
Evet.
İşte onu da bilmiyoruz ya Böcük abi. Biz senin şeyleri hiç bilmiyoruz Böcük abi.
Ana! Şey, ben çok ihtiyar mıyım o zaman kankalar?
<laughs> <laughs> Bilerek yaptım ya, hepsini biliyorum, şaka yaptım.
<chuckles> Maviş!
Efendim canım.
Sen Ka- Kaptan Spock hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Bak gördün mü kanka?
Vay be, helal olsun Maviş'e.
Evet.
Ya git o. Şimdi hatırlamıyorum desem üzülecek.
Ya Maviş!
Ha.
Ya sen beni nasıl duydun?
Duydum.
Bir şey diyeceğim. Kaptan Spike'ı bilmeyen arkadaşlar için hemen anlatacağım. Kaptan Spike bir tane uzaylı, tamam mı? Ama kendisi acık insana çok benziyor.
Evet.
Tek farkı arkadaşlar kulakları upuzun. O kadar.
Şey kanka ben kulak bulamadım, boynuz taktım, olur mu?
Kanka o farklı bir anlama geliyor ama tabii olur. Neden olmasın?
Ya kanka nereden baktığına bağlı.
Hı hı.
Boynuz kulağa geçer ya bir şey olmaz.
Evet bak gördün mü, gördün mü? Çilek ne kadar iyi düşündü.
Çok çok aşırı bir mantık, evet.
Ya da kulak boynuzu geçer.
Olabilir.
İşte bunda öyleydi. Spike'da kulak boynuzu geçmişti.
Kulak boynuzu geçti evet. Şunlar.
Arkadaşlar öyle bir şey yaptım ki Maviş küçük dilini yutacak yani.
Son Hı.
Küçük sümüğünü yutacak, o kadar yani.
Ha.
O kadar diyorsun yani kanka.
Git o ya, iğrençsin ya.
O kadar. <chuckles> Arada sümüğünüzü yutmuyor musunuz? Ben yapıyorum böyle.
Hayır, ben öyle bir şey yapmam bir kere.
Burnum akarken böyle bir çekiyorum, içimde sümük akıyor. Hiç akmıyor mu sizin?
Gito.
Yalancılık yapmayın bak şimdi.
Şey, yalan da söyleyemeyeceğim şimdi.
Herkes sümüğünü yemiştir arkadaşlar bu hayatta.
Ya ben yemedim.
Bir şey diyeceğim. Yemedim diyen yalan söyler bence.
İşte diyor işte, anlayın yani.
Yani.
Tamam da bilerek yemedim yani.
E tamam sonuçta yedin. Bildin bilmedin.
Arkadaşlar önemli olan kendi sümüğünüzü yemek değil, başkasının sümüğünü yemeyin.
Ya git o.
<laughs> Daha ne kadar iğrençleşebilirim bilmiyorum. Maviş.
Maviş ne diyor bunlar?
Bilmiyorum ki, bir şeyler söylüyorlar işte.
Maviş full odaklanmış ya. Odağını bozmamız lazım.
Evet.
Evet, odaklandım.
Bu neyin hırsı Maviş?
Bu sizi geçmenin arası canım benim.
Vay be. Son son otuz saniye onu diyecektim kanka.
Arkadaşlar aha otuz saniye evet.
Ee,
Ben de şunu diyecektim. Uzay gezgini değil de uzay rock'n'rollcusu müzik müzisyeni olur mu?
Olur.
olur olur, kesinlikle olur.
Seni kıramayız kanka.
O zaman öyle yaptım.
Son on beş. Son on.
Ben hazırım.
Vay.
Arkadaşlar ben de hazırım.
Haydi bakalım o zaman.
Aha.
Vay.
Paris'te mi olacak yani bu yarışma?
Evet arkadaşlar.
Evet.
Aa, sonra da Eyfel Kulesi'nin altında Gidip kahve içelim, tamam mı?
Ben çaya razıyım.
Olur. Aha ben geliyorum. Uzay gezginim. Nasıl müzisyen uzay gezgini? Davullu zurnalı.
Vay.
Kanka ben buna on veririm şimdi.
Güzel.
Evet.
Gito çok iyi ya, süpersin.
Evet.
Evet. Uzay düğünlerinize gelirim yani. Gelirim.
<laughs>
Halay çekeceğim mi?
<chuckles>
Şimdi Çilek geliyor.
Vay!
Ana.
Ay ne güzel olmuş Çilek.
O ne öyle?
Çok iyi.
Evet.
Bir uzaylı.
Bir uzaylı. Bir uzaylı ismi.
Çilek ya, sen de ne giysen çok güzel oluyor ya.
Güzel mi? Kötü olmuştu Maviş. Bakayım Maviş insan uzayda nasıl oldu bu?
Aha.
Bu ne kanka?
<laughs> Ee, şey
Maviş.
Mavi He.
ben e, uzayda doğmuş bir çocuğum.
He.
Ya Maviş bir işte ya. Bir puan.
Maviş oldu mu ya?
Bir puan verdim Maviş'e.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Bu ne böyle? Uzayda doğmuş bir çocukmuş.
<laughs>
Yalana bak.
Şimdi bana bakın kankalar.
Vay, uzay şeytanı.
O abi mükemmel. Baksana boynuzunda Satürn'ün halkası dönüyor. Bu nasıl bir şey ya?
Evet, Kaptan Spark bu.
Çilek.
Güzel olmuş. Efendim canım. Neyse ikinci olmuş.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim bana bu vermiş olduğunuz, eee, oylardan dolayı. Eee
Vay be.
<chuckles>
gururlandım. Evet, ilk defa bir oyunda birinci oldum.
O değil de Böcük abinin birinci olabileceği tek oyun oldu bu.
Ya Çilek sus işte, çaktırma.
<laughs>
Tövbe ya.
<chuckles>
Ama öyle.
Arkadaşlar ben çok eğlendim. Siz de eğlendiniz mi?
Evet eğlendik.
Evet.
O zaman hadi video sonu yapalım.
Ah, ben şunu içeyim.
Sana afiyet olsun canım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Roblox Kralı Buse Duygu ve Böcük abiye de çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.